Bu hafta Instagram'da paylaştığım fotoğrafçılıkta siyah beyaz mı yoksa renkli mi konusunu kısa bir sohbet tadında sizlerle paylaşmak istedim. Haydi videoya geçelim. Merhaba, kanala hoş geldin. Sanırım bu iki bin yirmi dördün son videosu olacak. Siyah beyaz fotoğraf mı yoksa renkli fotoğraf mı? Fotoğrafçının anlatmak istediği aslında burada önemli olan nokta. Bunu renkli de aktarabilir, siyah beyaz da aktarabilir. Tamamıyla bu kendi hayal gücüyle alakalı olarak gelişir. Veya da fotoğrafı çektikten sonra bunu post prodüksiyon işlemlerinde, yani Photoshop üzerinde edit yaparken de karar verebilir. Hani bu fotoğraf siyah beyaz daha etkili olabilir. Bazen çünkü anlık gelişen olaylarda bunu siyah beyaz mı çekeyim, renkli mi çekeyimden ziyade o anı yakalamak amacıyla fotoğraf çekiliyor. Sonrasında Photoshop yaparken bunu işte uygun şekilde yorumlayabiliyoruz, renkli ya da siyah beyaz olarak. Siyah beyaz fotoğrafçılık da sokak fotoğrafçılığı, portre fotoğrafçılığı ve minimalist tarzda diyeyim, böyle farklı yorumlar katan kişilerin odaklanmak amacıyla bu tarz çekimleri yapıyorlar. Yani bakış açısını farklı bir şekilde yansıtmak için. Portre fotoğrafçılığında tercih edilmesinin sebebi de portrede renklerin dikkat dağıtmasını önlemek amacıyla kişinin bakışlarıyla alakalı olabilir veya e, tendeki dokusuyla alakalı olabilir. Bunları ön plana çıkarmak için ve aynı zamanda da işte ışık, e, kompozisyon, e, koyu alanlar, açık alanlar, bunlarla birlikte komple bir duygu yaratmak için kullanılır. Bu tamamıyla yine bahsettiğim üzere fotoğrafçının bakış açısıyla, anlatmak istediğiyle alakalı bir süreçtir. Renkli fotoğraflar da e, ağırlıklı olarak aslında e, doğa ve manzara fotoğraflarında tercih edilebilir. Geçmişte yaptığım fotoğrafçılık gezilerinde bu renk cümbüşünü hayli yoğun bir şekilde yaşadım. Çünkü ilkbahar ve sonbahar tecrübelerini insanlar şehir hayatında çok fazla deneyimleyemiyor. Daha çok böyle şehirden uzak bölgelere gittiğinde daha iyi bunu hissedebiliyor. Hem atmosfer olarak hem renkler olarak bunu daha iyi yansıtabiliyor, hissedebiliyor. O yüzden bu tarz çekimlerde renkli fotoğraf tercih edilebilir. E, tabii ayrı olarak bir de bunun ticari boyutu var. İşte ürün çekimleri olsun, e, manken, model, tekstil çekimleri olsun. Bunlarda da renkli çekimler tercih ediliyor. Fotoğrafçılığın e, belli temel kuralları var. E, bu kurallar çerçevesinde öğreniyorsunuz aslına bakarsanız. Hayatımızda birçok konuda belli standart kalıplar var. Bu kalıpları öğreniyorsunuz ilk başta. İşin tamamıyla kontrolünü ele aldıktan sonra burada kendi duygularınız işin içine giriyor. Yani siz ne yapmak istiyorsunuz, ne şekilde yapmak istiyorsunuz? İşte orada bütün bu kurallar yıkılıyor. Tamamıyla sizin bakış açınızla gelişiyor. İşte burada da siyah beyaz mı, renkli mi seçeneği tamamen sizin tercihinize kalıyor. Sizin anlatmak istediğiniz Duyguya, anlatmak istediğiniz konuyla alakalı olarak değişkenlik gösteriyor. O yüzden bunu standart burada siyah beyaz çekilmeli, burada renkli çekilmeli şeklinde bir şekilde e, standartize etmek, sınırlamak bence yanlış. O yüzden içinizden ne şekilde çekmek gerekiyorsa veyahut da anı yakalayın, o an gördüğünüz şey neyse, hoşuna gidin, hoşunuza gidiyorsa veya işte çok e, dikkat çekici bir olay olduğunu hissediyorsunuz veya bir hikaye anlatan bir durum görüyorsunuz. Bunu çekin o an, bu siyah beyaz veya renkli fark etmiyor. Sonrasında bunu Photoshop tarafında veya işte çeşitli uygulamalarda kendinizce siyah beyazın mı daha etkili olduğunu yoksa renkli şekilde olduğunda mı daha etkili olduğunu yorumlamak size kalıyor. Burada da sizin işte bakışınızın, gözünüzün gelişmiş olması gerekiyor ki ne şekilde ben bu duyguyu ifade edebilirim, bu duyguyu aktarabilirim. Bunun doğrultusunda bu süreçler ilerliyor. Ama genel olarak siyah beyaz fotoğraflar portre fotoğrafçılığında kullanılıyor. Çünkü siyah beyaz renklerden arındırılmış bir fotoğraf sunuyor bize ve burada karşıdaki kişinin ağırlıklı olarak işte bakışları, işte yüzünün kırışıklıkları olabilir, vermiş olduğu duygu olabilir veya dış görünüşüyle alakalı bir karakterize bir durum olabilir. Bunları en iyi siyah beyazla yansıtabiliyoruz. Tabii renkliyle de yansıtabiliyoruz. Mesela şöyle düşünün, Hindistan'a gittiğinizde ağırlıklı olarak insanlarda renkli kıyafetler var veya turuncu ağırlıklı kıyafetler var. Burada renk cümbüşü olarak da bir portre kullanabilirsiniz. Renkli, karakterli, farklı renklerin olduğu bir portre de çekebilirsiniz. Ama aynı zamanda insanların saçları rastalı, örgülü değişik şekillerde oluyor. Bunu da göstermek için mesela portre fotoğrafı çektiğinizde veya headshot dediğim hani daha böyle yakın plan çektiğinizde de burada siyah beyaz kullanabilirsiniz. Hani ten renk, tendeki kırışıklıkları vermek veya bunu aynı şekilde Küba'ya giden, Küba'daki insanların çekimlerini yaptıklarında görebilirsiniz. Orada daha böyle eski retro tarzı şapkalar, kıyafetler kullanılıyor ve bu kıyafetlere bir de işte obje eklendiğinde işte prolar olsun, işte gözlüktür, işte eski arabalardır. Burada biraz daha vintage tarzı çekimler olduğunda orada belki siyah beyaz kullanmak daha iyi olabilir. Aynı zamanda renkli de kullanabilirsiniz. İşte aslında yine aynı noktaya dönüyoruz bakarsanız. Yani burada tamamen kişisel, kişisel zevkinizle alakalı olarak, bakış açınızla alakalı olarak yani o fotoğrafı daha iyi nasıl ifade edebilirsiniz? O şekilde çekimlerinizi yapabilirsiniz. Fotoğraf çekerken bunu siyah beyaz mı çekmeliyim, renkli mi olmalı şeklinden ziyade e, siz fotoğrafınızı çekin. Sonrasında bunu siyah beyaz olarak bir görün. Sonrasında renkli olarak görün. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde paylaşmaya devam edin ve bol bol fotoğraf çekin. Çünkü fotoğraf çektikçe gelişen bir süreç. Fotoğraf çektikçe bakışınız, görüşünüz değişiyor ve ilgi alanlarınızı, hangi alanda fotoğrafçılıkta ilerlemek istediğinizi daha iyi anlıyorsunuz.
Konuyu toparlayacak olursak iki bin yirmi beş yılında bol bol fotoğraf çekin. En önemlisi fotoğrafçılık gözünüzün gelişmesi için bu önemli. Sonrasında siyah beyaz mı veya renkli mi olması sizin tercihinize kalmış bir durum. Ee, şimdiden bu vesileyle herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılı da herkese bol fotoğraflı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olursanız, bir arkadaşınıza bu linki gönderirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.